Epilepsi elleriyle gönül bamtelimizin önce biraz gerilmesini, daha sonra zıngır zıngır zıngırdayarak gevşemesini sağlayan, salonların vazgeçilmezi, adab-ı muaşeretin tek ismi değerli hocamız, Büyük Üstad Cenk Beyefendimizle birlikteyiz sevgili izleyiciler. Hocam, yine döktürüyorsunuz bakıyorum nameyi.
Hem çalıyorum hem de boyun hareketleriyle yine oturduğum yerden.
Tabi yani sürekli orada kaldığınız için boyun tutuluyor değil mi bir yerden sonra?
Tabii arada bir ayağa kalkıp ayak nameleriyle de çaldığım oluyor. Rock'n'roll şarkıları tabii ama.
Dizlerinizle tuşlara gömçürdüğünüz...
Sizlerle oluyor tabii ki.
Evet.
Cerrah tekniği.
Bu cerrah tekniği.
Evet, yani bu ellerini yıkamış cerrah.
<laughs>
Bir nevi dirseklerle çalıyorum güzel kızım.
Evet, <clears throat> anlıyorum. Gerçekten harika. <laughs> Yine kedi tekniği miydi bu? O sinirli kedi tekniğiyle döndünüz.
Sinirli kedi tekniği, evet.
Tebrik ediyorum sevgili hocam.
Ve
A tekel. Bakayım. Evet, böyle de çalabiliyorsunuz. İkisini de kaldırdım. Hala çalabiliyorsunuz. <laughs> 3-5 ben de yardımcı olabilir miyim hocam? Bir iki tuş.
yani ben
Yani bir tuş göstereyim, ben ona belli aralıklarla basayım.
<laughs> tercih etmiyorum güzel kızım yani. Çünkü tuşlar eskiyor biliyor musun?
Ama siz basınca eskimiyor da aman biz mi basınca eskiyecek o tuşlar?
Yani eskiyebilir. Bir de tercih etmiyorum yani.
Pedal var mı ayaklarda? Pedal bazı şeylerde 3 tane pedal görüyorum piyanolarda.
Var. Bunda da var 3 tane pedal var hatta.
Nedir on pedaller?
Bir tanesi gaz, bir tanesi fren, biri debriyaj. Bu espriyi uzun yıllardır yaparım ve burada küçük balkonlu, küçük pencereli dostlarıma da selamlarımı gönderiyorum.
Niye? Espriyle ne alakası var onun ablam? Pardon ablam demişim hocam.
Oradan yine çıkmışlar balkona alkış tutuyorlar da.
<laughs> Sizi bir ablama benzettim, kusura bakmayın.
<laughs> Fark ettim güzel kızım.
<laughs>
<laughs> Bak gördün mü?
Evet, sen de bir de kızına benzettin hocam.
Evet. Evet.
<laughs> Evet peki bu bir yandan da yani ellerini suya sokmuş, sonra şey yapıyor, böyle tuşları biraz nemlendiriyorsun gibi de oluyor.
Zaten ben öğrencilerime söylerim yani sigara böreği yapıyormuş gibi. Şurada suya sokuyoruz, sigara böreğini hemen yapıştırıyoruz, döndürüyoruz.
Bir de yufkayı ıslatır gibi değil mi böyle?
Evet.
Evet, suya daldır <laughs> ondan sonra ıslatıyorsun.
Yufka ıslatma tekniği.
Evet, uzaktan direkt öyle bir sıçratıyorsun ki o tuşlarla çalıyor hocam.
Tabii. Öncesinde bu tekniği bağırırsan çok daha heyecanlı çalarsın.
<laughs> Bu sizin kulağınızda bir şey, kulakta böcek varmış şeysi vardı, notaları var.
Korku bahçesi.
Onlara basabilir misiniz?
Tabii ki.
Yok, bu göz seyirme notası bunlar.
Ama kulaktan dolayı. Sen şunu mu diyorsun güzel kızım?
Ha,
Bir daha saniye geri gelsin.
e, <laughs> Bu şey anladım. Pire tekniği. <laughs> Pirelenme tekniği diyoruz.
Evet, pirelendim bu şarkıdan.
<laughs> Şimdi sevgili hocam, bugün tabii konumuz yani latifeleri artık ve gülücükleri bir kenara bırakalım.
Evet kızım. Evet.
Artık mevzuya girelim. Bu sevgili salonlarda pek çok balo düzenleniyor. <laughs> Yine sol eli dinlendiriyorsunuz anladığım kadarıyla.
Burada uzaktan biraz inceden çalıyorum.
İnciden piyanoya başladınız. <laughs> Bu salonlarda bir takım beyfinler ve bir takım hanfinler birbirlerine smartphone kullanımı sayesinde <clears throat> çeşitli mesajlar gönderimi. Yani eski o salonlar kalmadı. Yine salonlarda telefon kullanılıyor.
Evet. Maalesef.
Nedir bunun bir adab muaşereti var mı üstadım? Hayırdır yani elinize sağdan soldan farklı şeyler alıyorsunuz.
Bu kısımlar çok kolay artık, yani başka başka şeyler çalarken de şey edebiliyorum. Ne sormuştun güzel kızım?
<laughs> Ya bu salonlarda telefon kullanımı demek istiyorum.
Ya da evladım. Şimdi büyük görgüsüzlük.
<laughs> Hocam evet.
Yani artık telefonlar da eskisi kadar pahalı değil. Yani 15 bin lira, 20 bin lira.
Evet.
Bunu ben aldım.
Eskiden ne kadardı ben onu şey yapamadım hocam.
9-10 yıldır telefon için para biriktiriyorum falan. Bunları gözümüze sokmasına gerek yok bu fakirlerin.
Peki bir telefonu ne kadar süre kullanmalı bir insan? Yani 15 bin lira verdiğiniz bir telefonu herhalde her sene değiştirmeyeceğiz değil mi hocam?
Değiştiririz. Yenisi çıkınca yenisini alıyoruz biz.
Öyle mi? Eskisini ne yapıyorsunuz?
Duruyor.
Ne işe yarıyor?
Durmaya.
Birbirlerine mesaj mı gönderiyorsunuz?
Yo, öyle duruyor güzel kızım benim eski telefonlar çekmecemde. Ha, eski telefonlar çekmecem.
Ha, anladım.
Bu da güzel bir Teoman şarkısı olsun.
<laughs> Evet, harika oldu gerçekten. Peki bu sevgili ballroomlarda yani balo salonlarında <laughs> etkileniyorum ablam.
Şu an seni gözlerimle etkiliyorum güzel kızım. Hı.
<laughs> Niye bana kızım deyip duruyorsun?
<laughs> Niye deyip duruyorum? Çünkü bana ablam dediğin için evladım.
<laughs> Neyse. <laughs> Hocam şimdi bu sevgili balolarda, balo salonlarında diyelim ki bir hanfin, bir beyfin bir hanfini gözüne kestirdi.
Hı.
Eskiden nasıl olurdu bu işler? Yani gidip kendisine bir takım ilanlarda mı bulunurdu?
Tabii ki öncelikle bütün soylular biz birbirimizi tanıdığımız için zaten o laf bir döner dolaşırdı. Ondan sonra ve o kişi zaten hanım kızımız o kişinin ona tutkun olduğunu balo öncesinde bilir.
Öyle mi?
Ve o işte bu etraftan duyulması Fiskos gazetesi.
Nereden biliyordu? Laf dolaşıyor diyoruz. <laughs> Anlıyorum.
Şimdi bu hemen oradan çekiyor, mesajı yapıştırıyor WhatsApp'tan.
Evet.
Bu biraz daha çabuk. Benim de sık kullandığım bir şey.
Öyle mi?
DM'den yürümek özellikle çok sık kullanılan bir şey.
Evet.
Tabii eski o şeyler maalesef kalmadı.
Aa, yine lay lay vay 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 moduna girdin üstadım. <laughs> Bunlar, buralar biraz entel kokuyor, bilmiyorum. Sen de o kokuyu alıyor musun?
Muzip diyelim.
Muzip mi? <laughs> Neyse muziplikleri bir kenara bırakalım.
Ha.
Şimdi bir de balo salonlarında hanfinlerin fotolarını uzaktan çekip Instagram'a falan koymaca var. Ay buram böyle çıkmış, ağzım burnum yamuk çıkmış falan diye de sonra da kapris oluyor.
Evet.
Balo salonlarında fotoğraf nasıl çekilmeli?
Şimdi balo salonlarında öncelikle hanım kızlarımız kendilerini selfilemeyi o kadar iyi çözdüler ki yani kızımız inanılmaz tipsiz bir şey olsa bile biz o avatarına baktığımız zaman bir cacığa benziyormuş zannediyoruz.
<laughs>
O yüzden
Gerçekten harika konuşmalar bunlar. Tam salon dili ve lakırdısı <laughs> sergiliyorsun.
salon beyefendisi dostlarımın bu tarz
Avatarlara kanmamalarını bu şey.
Ali Cengiz oyunlarına kanmasınlar. Burada bir ketenpere vardır illaki. O yüzden kendileri çektikleri fotoğraflara güvensinler ve kendi aralarında diyelim ki yazışıyor, şu sağdaki hatuna ne diyorsun falan diye.
<laughs>
Diğer arkadaşı da salonun öbür tarafında kıza başka açıdan bakıyor. Çünkü kız kendi profilden çekiyorsa bir iki önden cacıktır.
Ha, anlıyorum.
Oradan şu kıza ne diyorsun falan diye kızı oradan bir fotoğrafını çekip gönderip yani aslında kızımızın 360 derece fotoğrafını çekilmesi lazım ki 360 derece fotoğraflar bu yüzden çıkmıştır.
Evet. O zaman biz balolara uşaklarımızla gidiyoruz. Ellerine telefonlarımızı verdiğimiz uşaklarımız. Yaklaşık 20-25 tane uşağımız olmalı, öyle mi?
Evet ve demin de diyordun eski telefonlar neye yarıyor diye. Benim kaç uşağım var biliyor musun? 42.
42 uşak yani mahiyetinizle mi gidiyorsunuz bir baloya?
Balonun büyüklüğüne göre eğer çok büyük 3-4 günlük bir çadır balosuysa ona göre şey yapıyorum, seçiyorum.
Balonun... Peki siz gittiğiniz her baloda mutlaka piyanonun başına geçer misiniz üstadım? Yoksa dans mı sizden? Yani pistlerde hiç göremeyecek miyiz sizi?
Pistlerde olmaz. Ben genelde piyanonun arkasında ve ona göre after partilerde şey yaparım.
<laughs> Peki piyanonun arkasında milleti gözlemleme şansınız oluyor mu?
Ne?
<laughs> Milleti diyorum, gözlemleme şansı. Ya çünkü kimseyle sohbet falan edemiyorsunuz.
Tabii. Bana şimdi ben bu şekilde hep aynı şarkıyı çaldığım için profesyonel ve mükemmel bir şekilde bana bütün gün boyunca bilgiler akar. Bu nasıl abi, şu nasıl abi. Ben zaten piyanonun başından kalkana kadar 4 tane en az seçmiş olurum.
Evet ya ben görüyorum şu an sadece tuşlara basmıyorsunuz. Aynı zamanda bir takım yerlere de şuradaki telefonlarınızdan mesaj gönderiyorsunuz.
Evet, burada ekran var. Burada PowerPoint'te bizim çocuklar seçtiğim kızları gösteriyorlar. Bak şu nasıl?
<laughs> Peki bu şekilde şey yaparak yazı yazabiliyor musunuz?
Yazı yazmıyorum. Sesli komut.
Sesli komut yani mesela 3-5 buradan tuşlara basarken buradan da telefona bir şey yazamaz mısınız? Aha, bir bale şeysi aldım sizden sıcaklığı.
Tamam, ben buna okey veriyorum. Ne diyorsun?
Üstadım tamam, çok güzel, gönder gitsin. <laughs> Neyse üstad, sizin işiniz var, ben sizi fazla alıkoymayayım. Akşamki baloya hazırlanıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Hazırlanıyorum ya. Gece yoğun.
Öyle mi? Ben de gelebilir miyim?
Yok.
Niye? Salonlara girmemizde sakın yani sizi tanıdığımı söylesem almaz mı uşaklar?
Mümkün değil diyorsunuz. Anlıyorum. Yine Nemrut Ulus beni duymamazlıktan geliyorsunuz.
Kapat şeyi, programı kapat. Sonra konuşuruz. Kamera önünde konuşulmaz bunlar.
Ha, kamera önünde. Sevgili izleyiciler, kamera önünde konuşulmayacak şeyleri kamera önünde konuşmamaya karar verdiğimiz için hepinize hoşça kalın demek zorundayız.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.